Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Hani bir moda var ya, e, kutu açılımı yapıyoruz muhabbeti. Herkes bir şeyler alıyor, bir şeylerin kutusunu açıyor. Arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki kuluçka makinesi yapıyorum. Kargo şeylerine takılmayın. Birisi Sürat'tan, birisi Aras'tan, yani gönderen firmanın çalıştığı kargolar. Herhangi bir reklam yapmıyoruz. Herhangi bir sponsorluk yok. Ürünlerin herhangi bir şeyi yok. Şu anda sizinle beraber kuluçka makinesi için aldığımız ürünlerin kutusunu açıyorum. Bakalım ne kadar düzgün gönderilmiş diyeceğim. Bunu adam gayet güzel paketlemiş, göndermiş. Evet, bunun içinde sözde piliyle gönderiyoruz yazıyordu. Pilleri de burada. Evet, gayet güzel sağlam bir kutuya koymuş. Bu kadar ufak bir makine için. Ama bu acaba nasıl çalışıyor? Bir de onu bulmak lazım yani. Pilleri var. Evet. Pilleri zayıf galiba ya. Çalışmıyor. Pillerinden midir nedir bilmiyorum. Ya pilleri bitti. Piliyle geldi ama bitik pil. Çok da kaliteli bir ürün değil. Yani şuralara falan bakarsak yani dandikten bir şey ama işimizi görür mü? Çalışırsa evet, işimizi görebilecek bir ürün. Ama çalışıyor mu? Hayır.
Arkadaşlar pilinin bitmiş olduğunu düşünüyorum. Bunun yeni bir pil alıp o şekilde bir kere daha deneyeceğiz. Şu çöpümüzü atalım. Sonra bundan da termostatımız çıkacak. Bakalım bu nasıl bir durumda geldi bize. Evet. Bu daha dandik bir şekilde sarılmış. Şuna göre. Bence bu daha iyi muhafaza edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama yani kutuya falan bağlanma gibi bir durumu yok. Şu anda açıyoruz. Evet. Bu şekilde gayet kibar ufak bir ürün. Bunun bağlantılarını biliyorsunuz, şu ikisine bunu adaptöre bağlıyoruz. Şu ikisi de ayarlamak istediğimiz şeylerin ayarını yapıyoruz. Bu ise şu şekilde biraz gevşetelim. Bu ise bunun bağlantı yeri. Şuradan takacağız ama ters mi takıyoruz acaba? Hayır, bu şekilde taktık. Evet, şu anda takılı durumda. Bunların şey bağlantısını yapacağız. Ee, kuluçka makinamıza. Yalnız şu anda şu çalışmayınca bunu kalibrasyon yapamayacağız. Bir anlam ifade etmeyecek buna yaptığımız hiçbir ayarlama. Onun için arkadaşlar sadece bağlantıyı yapalım bugün. Kalibrasyonunu eğer bu pil aldıktan sonra çalışırsa o şekilde yapacağız. Eğer pille de çalışmıyorsa ya bunu iade edeceğiz ya da yenisini alacağız. Bakalım. Ama yani çok silik bir şekilde çalışıyor şey.
Çok da güven veren bir yani dış kasası yok. Dediğim gibi pilleri bitmiş olabilir içerisinde. Çünkü demin bir ara pilleri değiştirince silik bir şekilde çalışıyordu. Büyük ihtimal pilindendir diye düşünüyorum. İnşallah da öyledir. Bizi bir daha bir daha yormaz. Evet. Bunları kaldıralım şimdilik. Şu şekilde. Bu arada arkadaşlar, şunun ön tarafını yapmayı bir önceki videoda çektim. Ee, bu bir arkadaşımız sağ olsun elinde varmış, getirdi bize. Şu da benim hangi tıraş makinesi on iki volt adaptör kullanıyor çok merak ediyorum. Eskiden kullandığım bir makinenin adaptörüymüş. Elimizde varmış, haberimiz yoktu. Neredeyse sipariş ediyorduk. Ama şu an için almamıza gerek kalmadı. on iki voltluk adaptörümüz de elimizde bulunuyormuş. Bunları da yine aldığımız yerde dura koysun.